Uzun süredir iklimi de doğayı da yakından takip eden bir isim. İstanbul Teknik Üniversitesi Meteoroloji Bölümü öğretim üyesi Doktor Deniz Demirhan hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biz size ya yazın çok sıcak olduğunda ya kışın yağmur yağmadığında dönüyoruz ama siz tabii ki gün be gün takip ediyorsunuz. Önce fotoğrafı çekelim. Nedir tablo? Sıcaklık rekorları kırılıyor deniliyor. Doğru mu bu?
Sıcaklıklar yüksek. Türkiye'de Ekim ve Kasım aylarını çok sıcak geçirdik. Hatta sadece Ekim ve Kasım değil, 2020'ye biz çok sıcak başladık zaten bütün dünyada. Ülkemiz de bundan payını aldı. Kasım ayında ise sıcaklıklar yine rekor düzeylerde Türkiye'de. Ortalamaların 0,7 derece üzerine çıktık Türkiye ortalamalarının. Fakat Ekim ayında durum biraz daha kötüydü. Ekim ayında son 50 yılın en sıcak Ekim ayını yaşamıştık. Tabii dünyada da durum farksız, sizin az önce söylediğiniz gibi. Dünyada da yine sıcaklıklar çok yüksek artmakta. Kasım ayı sıcaklıkları dünya ortalamalarının, küresel ortalamaların 0,8 derece kadar üzerindeydi ve Ekim ayında da yine benzer şekildeydi.
Evet. Peki şimdi baktığımızda hocam buna ne sebep oluyor? Yani küresel iklim değişikliği mi yoksa sadece bu yıla has mı? Nasıl değerlendirirsiniz?
Bir sene için sadece bunun küresel iklim değişikliğiyle ilişkili olup olmadığını söyleyemeyiz. Yani sadece 2020 yılı için. Fakat genel paterne bakarsak eğer, genel trend sıcaklıkların artması yönünde. Yani uzun yıllar ortalamaları 30 yıla baktığımız zaman son 30 yıla 1980 itibariyle sıcaklıkların yaklaşık 1 derece kadar arttığını zaten görüyoruz. Ve önümüzdeki yıllarda da sıcaklıkların bu şekilde artması ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla şu an için 2020 sıcaklıklarının direkt olarak küresel iklim değişimiyle ilgili olduğunu söyleyemeyiz. Ancak eğilim o yönde.
Peki şunu sorabilir miyim? Yani bir kısır döngü içinde miyiz? Çünkü sıcaklık kuraklığı getiriyor, kuraklık yeni yağmurları ve ormanı engelliyor. Bu çerçevede kısır döngünün içine girdik diyebilir miyiz?
Sıcaklıkların artışı sizin de söylediğiniz gibi bazı yan etmenleri de beraberinde getiriyor. Örneğin aşırı nemi beraberinde getiriyor ve selleri, hortumları ve aşırı yağışlardan kaynaklı olan bu toprak erozyonunu beraberinde getiriyor. Ve tabii bunun yanı sıra aşırı kurak dönemler de sıklığını arttırmaya başladı. Artık sık sık daha uzun vadelerde biz aşırı kurak dönemler geçiriyoruz. Örneğin geçtiğimiz sonbaharda biz aslında Ekim ve Kasım aylarında yağış almamız gerekirken bir meteorolojik kuraklığın içine girdik. Ekim ayında yağışlarımız neredeyse yarından da fazla %57 kadar bir azalma gösterdi Türkiye genelinde. Yine Kasım ayında da benzer şekildeydi. Yarı yarıya ortalamaların altına düştük Kasım ayındaki yağışlarda da. Fakat Aralık ayından şimdi ümitliyiz. Yağışla başladık Aralık ayına.
Umarım da böyle devam eder.
Peki hocam şunu merak ediyoruz. Biz şimdi burada haberlerimizde, bültenlerimizde sıklıkla yer veriyoruz. Yağmur bir yağıyor, bir saatte sanki bir haftalık, bir aylık yağmur bir saat içerisinde yağıyor. Sel oluyor, sonra birkaç ay yağmur yağmıyor veya işte denizde hortum görülüyor. Bizim görmeye çok da alışkın olmadığımız şekilde hava olaylarına şahitlik ediyoruz. Bunun bir bağlantısı var mı bu durumla?
Münferit olaylar için iklim değişimiyle bağlantılı olduğunu söylemek çok zor. Az önce de söylediğim gibi örneğin geçtiğimiz biz yaz döneminde çok sıklıkla seller yaşadık. Bunlar münferit miydi yoksa iklim değişimiyle bağlantılı mıydı? Bunu uzun vadedeki incelemeler sonunda anlayabileceğiz. Fakat şöyle bir gerçek var ki iklim değişimi sıcaklıkların artmasıyla beraber havanın nem tutma kapasitesi de artacaktır. Ve havanın nem tutma kapasitesinin artması işte bütün sistemi değiştiren durum. Çünkü havanın nem tutma kapasitesi aynı zamanda bu nemin yükselerek yukarı seviyelerdeki soğuk hava ile karşılaşıp yoğuşması sayesinde yere inerken çok kuvvetli yağışları da beraberinde getirmesini sağlıyor. Ve benzer şekilde biz bunları çok kısa dönemde çok güçlü ve kuvvetli yağışlar olarak görebiliyoruz ya da çok uzun vadede kurak süreçler olarak görebiliyoruz. Bunlar iklim değişiminin bize getireceği ve getirme ihtimalinin olduğu süreçler. Yani çok yoğun kuraklık, ancak bunun yanı sıra çok kuvvetli yağışlar ve aynı zamanda kuvvetli rüzgar tabii ki.
Evet. Sayın Hocam bilmiyorum dün takip edebildiniz mi ama biz de verdik bu haberi. Giresun'da Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı havalar soğumadığı için arılar strese girmiş durumda ve bu böyle devam ederse ciddi şekilde arı kaybı yaşayabiliriz dedi. Bu durumun tarıma sadece toprak değil hayvancılığa, arıcılığa etkileri nasıl olur?
Biz tabii çok yakından takip ediyorum ben de. Çünkü arılar bizim için çok değerli hayvanlar. Sadece bal açısından değil tabii ki. Ancak bitkilerin çoğalması ve biyoçeşitliliğin artması açısından arılar çok önemli. Şimdi bu konuyla ilgili olarak ben 2017 yılında Avusturya'da yapılan bir çalışmayı okudum. Burada şunu söylüyor: iklim değişimiyle arıların koloniler halinde ölmesi arasında yakın bir ilişki bulmuşlar. Ve sadece iklim değişimi derken biz tabii sıcaklık artışlarını kastetmiyoruz. Sıcaklık artışlarının yanı sıra örneğin etrafındaki arıların yaşadığı alan etrafındaki çiçeklerin, bitkilerin yok olması ve bunun yanı sıra tabii sıcaklık artışıyla beraber çeşitli zararlı böceklerin daha çok olması ve çiftçilerin de bununla mücadele etmek amacıyla daha çok pestisit, yani böcek öldüren, zararlı öldüren bu tarım ilaçlarını kullanmaları.
Bunlar en çok etkileyen, arıların popülasyonunu en çok etkileyen konular aslında. Ve tabii pestisitlerin etrafa çok daha fazla yayılmasıyla birlikte sadece zararlılar değil, aynı zamanda yararlılar da ölüyor.
Evet.
Arılar da bundan payını alıyor ne yazık ki.
Bu çerçevede Türkiye'de organik gıda tüketiminin de ne kadar tarımda sürdürülebilirlik anlamında önemli olduğunu da anlıyoruz. Ne kadar az tarım ilacı o kadar kaliteli ürün ve daha fazla ürün sadece bizler için değil, işte hayvanlar için de, arılar için de öyle. O çiçeklerin de döllenmesi ve çoğalması için de arılara ihtiyacımız var. Hepsi birbirine bağlı ama hepsi bize, insanlığa bağlı. Biraz artık bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Dünyadan başka maalesef yaşayabileceğimiz bir gezegen yok. Sahip çıkmamız gerekiyor. İstanbul Teknik Üniversitesi Meteoroloji Bölümü öğretim üyesi Doktor Deniz Demirhan, çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah daha güzel sonuçları konuşuruz. Daha farklı bir hayata bakış açısı elde ederiz tüm insanlık adına. Ama şu anda elimizdeki tablo böyle. Umuyoruz daha iyisi olur. Tekrar teşekkür ediyoruz hocam, yayınımıza katkı verdiğiniz için.
Rica ederim.